Şimdi İstanbul'dan tekrar e, Sadık Ahmet Bat Bey'e yönelmek istiyorum efendim. Sizin ikinci sorunuz yine Kur'an-ı Azimüşşan ile ilgili ve Bakara suresinin o ilk ayetleriyle ilgili efendim. Bakara suresinin ilk ayetlerinde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim muttakilere hidayet verir diyor. Acaba sadece takva sahiplerine mi hidayet verir? Eğer kafirlere hidayet vermiyorsa faydası nedir efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığı hidayete eriştirmek için nazil oldu. Kafirlere hidayet vermez demek doğru değildir. Kur'an-ı Kerim kendisi hakkında şöyle der. Bakara suresinde mesela Hudellin nasi ve beyinatin minel huda vel furkan. O yani Kur'an-ı Kerim bütün insanlara doğru yol göstermek üzere nazil oldu. Başka bir ayette Allahu Teala bütün insanlara hitaben şöyle diyor. Ya eyyuhen nasu ubudu rabbakumul halakakum vellezine min kablikum leallakum tettekun. Bu da Bakara suresinin bir ayetidir. yirmi ikinci. Ey insanlar, takva sahibi olasınız diye size de sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin. Burada insanlar genel olarak yani genel bir şekilde hitap ediliyor. Bu ayetlerden anlaşıldığı gibi hidayet sadece takva sahiplerine has değildir. Kur'an-ı Kerim'in iddiası isteyen ve çaba gösteren herkese doğru yola eriştireceğiz. Söz konusu ayette ise muttakilere yol gösterir ifadesi yer alıyor. Peki bunun sebebi nedir sorusuna gelince burada aslında Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplardan üstünlüğünden bahsedilmektedir.
Evet.
Bu ayet şu soruyu ele almıştır. Yaratanına ulaşmak isteyen insanlar için diğer kitaplar varken Kur'an-ı Kerim'e gerek var mıydı?
Evet.
Asıl soru budur. Bu, yani bu yerde.
Evet.
Buna cevaben insanlara hidayet verir şeklinde genel bir ifade değil de muttakilere yani Allah'a ulaşmak isteyenlere yol gösterir dendi. Peki hangi kitap bu amaca ulaştırır? Birincisi, dünyevi kitaplar zaten insanı yaratanına ulaştıramaz. İkincisi, vahye dayanan eski semavi kitaplarda artık bozulmuştu ve onlar da artık insanı amacına ulaştıramazlardı. Onun için burada iddia şudur ki, insanı yaratılış amacına ulaştıran sadece Kur'an-ı Kerim'dir. Bu sorunun diğer cevabına gelince, Muttaki kelimesinin anlamına bakmamız gerekir. Kur'an-ı Kerim takva kelimesini insanın fıtratı ya da özü manasında da kullanmıştır. Mesela Şems suresinde Allahu Teala diyor فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. O yani Allahu Teala insanın doğasına kötülük yollarını ve takva yollarını ayırt etme yeteneğini yerleştirmiştir.
Evet.
Yani Allahu Teala diyor ki insanın yaratılışı gereği iyiliği ve kötülüğü ayırt etme yeteneğine sahiptir.
Evet.
Diğer bir deyişle muttakidir insan.
Evet.
Bu manaya göre hidayette ancak fitratı bozulmamış ve kendi fitratını kötü etkilerden uzak tutan, korumaya çalışan kimseler hidayete kavuşurlar.
Evet.
Ayrıca doğruluğu gördüğünde inatlaşmayan, doğruluğu anladığı halde ona karşı çıkmayan kimseler hidayete kavuşabilir.
Evet.
Böyle kimseler de takva kelimesinin bu anlamına göre muttakidirler.
Teşekkür ederim. Zaten efendim e, insan bir hata yaptığı zaman kalbi kendi kendine ya ben bunu neden yaptım diye böyle bir pişmanlık duygusuna kapılıyor. İşte o, o duygu sizin ifade ettiğiniz e, takva e, konusuna giriyor. Değil mi efendim?
Tabi tabi, bu da bunun bir alametidir.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.